Öldükten sonra da direkt duvar yıkıcı basacağım. Çok güzel. Şöyle bir duvar yıkıcıyı basıyorum. Basıyorum. Özelliği de bastım. Duvar yıkıcılar. Hadi oğlum la. Vursanız ala. Vurmadan biz vuracağız. Oo, çok güzel. Çok güzel bir evrimli top. Mükemmel oldu bu. Şimdi iskeletler, minyonlar hal... Am, özellik bastı. Okey, sorun yok. O kulübeyi öldüreceğim erkenden. Çok güzel zehirini harcadı. Şöyle bir duvar yıkıcıları. Şöyle bir tomruk. Bu varili var biliyorum. Tamam, onlar küçükleri vuracak. Güzel, nice. Şimdi şöyle bir topumuz var. Çok güzel. Tamam, şuraya güçlü madenci. Madenci, duvar yıkıcıları. Kulübesi var. Tamam, şuraya zehir atalım. Ya, şu an çok farklı bir hasar vurmamıza gerek yok. Zaten öndeyiz. Zaten öndeyiz. Şuraya tomruk. İskeletler çok güzel. Topumuz da ölmeyecek. Mükemmel olacak. Baskıya devam. Adam çaktırmadan vuruyor biliyorum. Tamam. Hiç sorun yok. Şöyle bir madenci. Okey. Çok güzel. Şimdi sert bir hata gelecek. Şöyle madencimiz. Topumuz yine yetişti. Çok güzel. Zehri başa gitti neredeyse. Hmm. Şimdi şöyle erkenden bir... Oo, adam da tahmin etti. Tamam. Çok gereksiz bir özellik bastı. Hiç lüzum yoktu. Yok yok kanka, onlar seni kurtarmaz ya. Şöyle madenci. Şöyle bir tomruk. Atayım şunu. Hiç riske girmeyelim. Şuraya bir zehir. Tamam. Ee, şöyle bir güçlü madenci. Düz madenci. Şuraya minyonlar. Yok yok. Değişik hareketler yapma kanka. Bu maçı alamayacaksın. Bu maçı sana verir miyim sence? Madenci sol üstte bir madenci vuruyor. Farkında mısın? <laughs> Salak seni. Salak seni. Gel buraya Tomruk. İşte bu iyi oyundu.